Mekanik bu şekilde çalışıyor dostum. Çok önemli biliyorsun.
Kuvvet kolu sıfıra iniyor sanırım.
Evet, fizik çok önemli.
Daha parçasıyla bir veda edeyim.
Sonlarda Tuna Tavus maçını seyrettim. Hakikaten çıkartman ondan
Bir parçayla. Aa dur bir tane. Dur dur video izleyeceğiz gelin.
Ne indirmek istersin? Photoshop, Cheat Engine, kaçak yazılımlı herhangi bir uygulama mı? Bu siteyi daha önce kullanmayanınız var mı? Oha, ne olduğunu bilmiyor musunuz? Bu Türkiye'nin
Bu gezginlerde çocukken böyle aptal aptal. Aa bak Subway Surfers'ı indirirdim. Böyle değişik değişik şeyler vardı.
en büyük kaçak yazılım sitesi. Yalnız bir problem var. Bu işi yapan her site sahibinde olduğu gibi arkada saklanan bir gizem var. Ve sense bugün o devenin ne anlama geldiğini tam olarak öğreneceksin.
Gezginlerden hiç böyle hayatında bir şey indirmeyen var mı? Ya da gezginleri hiç duymadım ben diyen. Belki 12-13 yaşında birisindir, duymamış olabilirsin ama bizim çocukluğumuzda hep böyle şey vardır. Ya şunu bulamadım. Gezginlere bak. Orada kesinlikle onu buluyor. İşte PES 2010'un demo versiyonu. Oradan indiriyorduk, oynuyorduk. Lan Rayman? Bu kim lan?
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Şu ses efektinden bir tık korkmuş olabilirim.
CharmQuell.
Beklemiyordum.
İzlerken anlayacaksınız, bu videoları yaparken çok fazla emek harcıyorum ve izleyenlerden abone olmayanların oranı
Oğlum bu çocuk gerçekten çok uğraşıyor ya. Vallahi helal olsun. Allah razı olsun. Harbiden böyle içerik üretiyor. Şu Salih Reis videosu muazzamdı.
da %63. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan beğenip 2 saniye abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben zaten aboneyim diye biliyorum.
Tarihler 2002'yi
<laughs> Evet. O kadar konuştuk, konuştuk, abone değiliz.
gösterdiğinde kim olduğu bilinmeyen birisi tarafından Türkiye'nin nabzına şerbet bir internet sitesi kuruldu. O dönemlerde kim olduğu bilinmeyen bu kişi Türkiye'de internet üzerinde
Sesi arttırayım mı? Sonda. Ana söyleseniz oğlum.
insanların işini kolaylaştıracak bir sitenin olmadığını fark etti. Ve oyunlar, uygulamalar, dosyalar, yazılar, ödevler,
Oğlum şuraya bak. Wolf Team, Metin 2. Ay Allah. Çok kötü hissettim kendimi ya. Metin 2 zaten yani direkt duygusallaştırıyor. Point Blank. Bok gibi bir oyunda o gerçi de. Voley. Metin 2'de ah pazar kurup giderdik bakkala markete ya.
aklınıza ne geliyorsa o konuda yardım alabileceğiniz bir ağın ilk adımlarını attılar. Sitenin ilk versiyonları çok profesyonelce tasarlanmamıştı. Kodlama olarak kullanışlıydı. Ancak tasarımlar rezaletti. 2002 senesinin sonlarında temel işler hallolduktan sonra ismi verilerde gizlenmiş birisi tarafından domain satın alındı ve gezginler.net yayın hayatına başladı.
Bak. Bak bak bak.
Gizlenmiş birisi tarafından domain satın alındı ve
Eski Google'da böyleydi, hatırlar mısınız bilmiyorum. Ve biraz daha yazılar kalın kalındı.
Ya var ya. Çok hızlı geçiyor zaman ya.
Gezginler.net yayın hayatına başladı. Bu kim olduğu bilinmeyen kişi bir iyilik meleği falan değildi. Bu site üzerinden para kazanmaya amaçlamış ve sitenin neredeyse her tarafını reklamla doldurmuştu. Geçen 3-4 sene içerisinde internette görebileceğiniz her türlü programın kaçak veya kaldırılan sürümlerine Gezginler üzerinden erişebiliyordunuz. Sitenin bu kadar tutmasının en büyük sebebi sade olmasıydı.
Evet ya. Yani şunu gezginler yazısını görmesen bile anlıyorsun gezginler olduğunu. Mükemmel ya. Çok böyle sakin, sade, Türk kültürüne hitap eden. Girince böyle biliyorsun yani saçma sapan bir şeyle karşılaşmayacağını biliyorsun burada.
Sonradan çıkacak olan indirme sitelerinin en büyük problemi birden fazla download butonu ile size başka uygulamalar veya virüsler indirtmesiydi.
Evet, evet, evet.
Gezginlerde ise bu durum yoktu.
Kaç defa seks sitelerine üye oldum bu yüzden ya. Her yere bir şey yazıyorsunuz. Bütün cinsel seks sitelerine üye oldum yanlışlıkla. Virüs girdi sonra. Çocukken harbi böyle şeyler oldu. Virüsler vardı ya, birden soyunan kadın şeyi. Lan bir gün babamlayız, bir şeye bakıyoruz ödem öde. Ben yanlışlıkla gene tıkladım, virüs programı da yok. O virüs çıktı, webcam'de kadın soyunuyor. Ben çığlık atarak ağlamaya başladım. Babam da kahkaha atıyor. O tabii yani yaşlı adam, ilk defa böyle bir şey görmüş. Herhalde dedi yani o yaşadık falan filan. Gerçek sandı adam.
Tek bir butona sahipti ve
Bunu hiç unutmam. Ben ağlıyorum, babam gülüyor. Sonra bir gün biz bir kocamla Ankara'ya gittik bir hafta 10 gün. Annem ben. Gelince bizim bilgisayar çökmüş. Babama dedim ne oldu, bilgisayara virüs girdi. He aynen virüs girdi. Ben sanki bilmiyorum. Çocukken anlamadım da yıllar sonra fark ettim. Bu kadınları gerçek sanmış herhalde. Tövbe tövbe <laughs> yani böyle bir şey olabilir mi?
virüsüz sürümlere
Gerçek olay bu arada. Bilgisayarı sonra gittik falan filan.
sahip güvenilir bir site algısı yaratılmıştı. Kısaca hikaye böyle başladı.
Oğlum bak ya, yüzyıllardır Google ne izliyorsan onun reklamını çıkarıyor. Lan 13 yaşındayım. Tek sevdam futbol, PES 6 oynamak. Nasıl çıkarabiliyor?
Ancak her zaman çocukluğumun kahramanı olan bu sitenin kurucusunun kim olduğunu merak etmiştim. Daha da önemli bir soru vardı aklımda. Bu kadar uygulamayı crackleyip insanlara sunan birisi nasıl oldu da hiç dava yemedi? Kimdi bu gizemli kişi? Öncelikle klasik olarak Google üzerinden gezginlerle ilgili araştırmalara başladım. Önüme konuyla alakalı birçok forum çıktı. Onlarca forum sayfasını inceledim fakat tam olarak adamın kim olduğunu bulamadım. Sadece insanlar kurucusunun Tunç Y nokta olduğunu söylüyorlardı. Bunu da gezginlerin sahibi diye arattığınızda çıkan şu LinkedIn profiline dayanarak söylüyorlardı. Hikayeyi çözmek için Tunç Y isminin tamamını bulmamız gerekli. Soyadının ne olduğunu bilen kimse yoktu. 2002 yılından beri anonimliğini çok iyi korumuştu. Bu noktada tüm odağımı soyadını bulmaya verdim. İlk etapta LinkedIn sayfasını inceledim. Burada İstanbul Üniversitesi'nden mezun olduğu, ardından Gezginleri kurduğu yazıyor. Epey diye bir şirket daha kurmuş. İşler daha da karışmasın diye oraya sonra bakacağız. Profilde ek olarak herhangi bir bağlantı vesaire yer almıyor.
Epey ne lan?
Şimdi tüm bu edindiğimiz bilgileri doğrulamamız gerekli. Bunun için gezginler.net üzerinde geçmişe gitmeliyiz. Gezginler.net'in web arşivi kayıtlarında site üzerindeki 2002-2006 bölümünde sağ altta yöneticilerin paylaşıldığı bir bölüm göreceksiniz. İşte o bölüm hikayenin büyük bir kısmını doğrulamamızı sağlayacak. Öncelikle oradan site yöneticileri kısmındaki herkese bakıyorum ve Bronze isimli şu kullanıcının bilgilerinde isminin Tunç olduğu açıkça yazıyor. İstanbul'da yaşıyormuş ve işletme okuyormuş. Tunç abimizin ilgilendiği şeylerse programlama dilleri, basketbol, masa tenisi ve müzikmiş. Başka bir yönetici olan Yamaha'ya girdiğimizde yine İstanbul'da yaşadığını görüyoruz. Web tasarım ve sinema ile ilgileniyormuş. İşin iyi yanıysa bir web sitesi linki bırakmış. Sinemablog.com. Bu sitenin ana sayfası üzerinden iletişim bölümünü kontrol
Eskiden böyle leş siteler vardı. Herkes açardı böyle sanki bir şeye yarayacakmış gibi. Ey gidey.
ediyorum. Ancak buradan bir iz yakalayamadım. Ardından Facebook sayfalarını inceledim. Orada da bir şey bulamadım. En sonunda Yamani'nin yazdığı bir yazının altındaki biyografi kısmından tam ismini öğrenmeyi başardım. Kerim Yaman. Şimdi bu noktada tüm olayı çözdüğümü düşündüm. İlk tahminim Kerim Yaman ve Tunç Y'nin kardeş olduğuydu. Yani tüm olayı başlatan kişi Tunç Yaman olmalıydı.
Lan Tunç Yaman birine benziyor ama.
Bu isim üzerinden sosyal medyada birilerini aratırsanız maalesef
Tunç Dilo, Ferhat Tunç, Dildo Yaman, Senem Yaman. Kim bunlar?
hiçbir sonuca ulaşamıyorsunuz. Ayrıca gezginlerin web arşivinin neredeyse tamamını gezdim ancak Tunç'un soyadının Yaman olduğuna dair hiçbir ek detay yakalayamadım. Bu adam Toprak Koç gibiydi. Tam bir hayaletti. İsmini biliyordum ama bulamıyordum.
Serdar Aktolga'ya benziyor oğlum.
Bu işte bir şeyler vardı. Gezginlerin arkasındaki hikayeyi ortaya çıkartmak istiyorsam sitenin sahibinin ismini bulmalı ve tüm hayat hikayesini bir şekilde öğrenmeliydim. Elimde ise sadece tahmine dayalı bir soyad vardı. Tunç Yaman ve muhtemelen yanılmıştım. Tüm hikaye yanıldığımı fark etmemle başladı. Çünkü 2002 senesindeki gezginlerin ilk kayıtlarına giderseniz Kerim Yaman'ın o anlarda orada olmadığını görebilirsiniz. Yani siteye sonradan editör olarak dahil olan birisiymiş. Ardından da yönetici kadrosuna yükselmiş. Tunç abinin isminin sonundaki Y nokta ile olan bağlantısı da tamamen tesadüf. Şimdi Tunç'un geliştirdiğini bildiğim bir diğer sitesi epey.com'du.
Vay anasını ya.
Bu site gezginler.net ekibi tarafından 2015 yılında kurulmuştu. Türkiye'deki versiyonunu arşivletirseniz geçmiş kayıtlarda herhangi bir ipucu bulamıyorsunuz. Ancak İngiltere sürümünde yani epey.co.uk'in içinde info kısmında herhangi bir sıkıntınız olursa atunçy@yahoo.com maili üzerinden iletişime geçin yazan bir kısım vardı. Hemen Informer isimli siteden bu mail üzerine açılmış diğer web sitelerine baktım. Gezginler ve Epey sitesi bu mail üzerine kayıtlıymış. İlk etapta bu mailin Tunç abinin olduğunu düşünsem de derine indiğimde bu mailin Kerim Yaman ve Yusuf Yavuk isimli iki farklı kişi tarafından kullanıldığını öğrendim. Yavuk mu? Bir dakika. Sanırsam tam şu anda Y noktanın açılımını bulduk.
Bu noktada yaptığım şey dart atmaktı.
Yavuk.
Tunç Yavuk ismini aratırsanız karşınıza böyle bir Facebook profili çıkıyor. Siyah bir profil resmi. Bu profil size bir yerden tanıdık geldi mi? Aşağı indiğimde profilde bulunan resimdeki kişinin teknolojiyle hiç arası yokmuş gibi görünüyordu. Buna imkan vermesem de Yusuf Yavuk profilini araştırarak bir adım daha ileri gittim. Ve sitemizin sahibine tam da böyle ulaştım. Yusuf Yavuk adına açılmış bu Facebook hesabı üzerinden arkadaşlar kısmına Tunç yazarsanız gerçekten de doğru kişi olduğunu anlıyorsunuz. Buna göre gezginlerin sahibi Tunç Yavuk, yani bu kişi. Ama hikaye burada bitmiyor. Daha da ileri giderek Tunç abinin tüm arkadaşlarını taramaya karar verdim. Fotoğrafların beğenilerinde sürekli olarak Furkan Tarlacı adında birine rastlıyorsunuz. Belki Tunç abiyle bir fotoğrafı vardır diye profilini incelemek istediğimde içeride Yusuf abiyle olan bir fotoğrafını yakaladım. Piyasadan öğrendiğim kadarıyla şu anda herhangi bir bağları kalmamış. Yani eskiden arkadaş olsalar da şu anda sanırsam konuşmuyorlar. Ancak gezginler araştırmasında böyle bir detaya denk gelmek garip. Tunç abinin profiline ilk girdiğimizde profilin değişik hissettirdiğini anlamışsınızdır.
Bence de garip.
Bunun sebebi de Yusuf Yavuk'un profilinde saklıydı. Bu site gezginler adına geçmişten bir arşiv saklıyordu. Siteyi biraz incelediğinizde alt kısımda Yusuf Yavuk'a bağlı iletişim bilgilerinin olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca bir Facebook profili eklenmişti. Profile tıkladığınızda şu anda gördüğünüz Facebook adresine geliyorsunuz. Eskiden Yusuf Yavuk'a ait bir Facebook adresiymiş. Şu andaysa Avcılar İlim Kültür ve Hizmet Vakfı'na ait. Sürekli geziler düzenleyen, piknik yapan değişik bir oluşum. Sonrasında kurumu biraz daha araştırınca arkasına bağlı bir tarikatın olduğunu öğreniyorsunuz. Avcılar İlim ve Kültür Vakfı 1996 yılında kurulmuştu.
Hocam işin rengi değişti hocam.
Mahmut Efendi isimli bir adamı feyz aldıkları yazıyor burada. Web sitesi üzerinde yaptığım araştırma sonucunda Kerim Yaman isimli kişi yine karşıma çıkıyor. Ve hikayeyi tam olarak burada anlamaya başlıyorum. Yavuklar, Yamanlar, yani gezginler üzerinde gördüğünüz editör, yönetici, paylaşım yapan herkes, tüm kadro. Bu ekranda gördüğünüz tüm domainler tarikata bağlı şekilde içeriden yönetiliyordu. Gezginler.net oluşumu başlangıçta tarikatın
Gezginlerin ama harbi bak mesela söyleyecektim söylemedim. Böyle bir dindar bir tasarımı var. Nurcular net mesela bak şunları bilerek koymuştu. Harbi renk olarak öyle bir çağrışımı var ya.
dini metinlerini yayınlamak için kullanılan basit bir siteydi aslında. Evet, tam olarak tarikatın yazdıklarına maruz kalıyordunuz. 2002 ve 2004 kayıtlarında bunu çok tam olarak tarikatın
Bak ya. Tevhid İslami Siteler sitesi, aşağı iniyoruz. En aşağıda kızlarla en sıcak muhabbet. Her zaman bir çürük elma var yani. O konu başlığını kim açtı?
yazdıklarına maruz kalıyordunuz. 2002 ve 2004 kayıtlarında bunu çok net şekilde görebiliyorsunuz. Site içerisindeki insanların amacı şeyhlerinin ideolojisini yaymaktı. Sanki dini anlamak için Kur'an yetmezmiş gibi bir de şeyhlerini dinleyecektik. Gezginler.net başlarda dini konular paylaşan bir site olsa da Tunç Yavuk'un AdSense işini fark etmesiyle farklı bir yüz kazanmaya başladı. Çünkü 2003'teki site verilerinde çok yoğun oranda dini paylaşımlar yapılsa da internet üzerinden en çok tıklama alan konular uygulama indirme veya yazılım konusunda teknik destek veren içeriklerdi. Tunç o kadar da saf değildi. Yazılımla ilgili teknik konuların daha çok tuttuğunu, yani daha çok para getirdiğini görmüştü. Böylece yazdıkları dini yazılar yerine uygulama demoları ve uygulama dosyaları paylaşan bir site haline getirmeye karar verdiler. Sonrasında da analiz sitelerinin verilerine göre aylık olarak 1.8 milyon kullanıcıyla Yıllık 2 milyon dolardan fazla gelir elde ettiler ve bu geliri tahmin ettiğiniz yerlere aktardılar. Girişte gördüğünüz o deve ise tabii ki tahmin ettiğiniz yerden geliyor. Boşuna oraya konmadı. Yani sen, ben, o siteyi kullanan rastgele birisi her an gezginler üzerinde gördüğümüz veya indirdiğimiz uygulama içerisinde özel kodlarla yerleştirilen her reklamda tarikata para kazandırdık.
Vay anasını. Deveden anlamalıydık. Bu ne? Ne?
Size bu videonun partnerinden bahsetmek istiyorum. Bu site güvenilir bir şekilde CSGO kasaları
Şu WinRAR'ı satın alıp kullanan var mı WinRAR'ı? Ben sanmıyorum. Oğlum hep diyordu ki süresi doluyor, satın al. Bir kere de o parayı vermedik ya. Yıllarca kullandık. Bu neydi ya? Ben anlamadım WinRAR'ı. Ama müthişti ya. Sıkıştı. Bütün dosyaları sıkıştırıyordu. Kaç tane oyun indirdim WinRAR sayesinde. GTA San Andreas'ler falan.
açabileceğiniz, kasa savaşlarına girebileceğiniz ve hatta
O ne lan? Ne içiyorsun?
kasalardan çıkardığınız skinleri yükseltme ve kontrat modu gibi modlarda
Reis skin mikin. Ayıp ya. Çocuklar izliyor. Gezginleri hoşuma gitti izlemek ya.
Kadınların da işi zor çünkü onlar yapı gereği çok farklı yapılara sahipler. Kardiyoları, diyetleri daha ağır erkeklere nazaran.